Merhaba arkadaşlar. Bu elbise modelimizi buradan çıkartacağız. Burada dergimizin sayısı 2015 7. ay. Bunu da belirtelim detay olarak. Biz bu elbisemizin üst tarafını sadece kullanacağız. Bunun kalıbını çıkartacağız. Etek kısmımızı kiloş kesim yapacağız. Ama büzgülü olacak. Belimize biraz bolluk payı vereceğiz. Elbisemizin kalıp ve teknik çizim detayları böyle raglan kollu. Arkada fermuarı var. Belde büzgülü bir detayımız var. Kollarımız da kol ağzından büzgülü bir model. Biz bedenimize uygun olan kalıbı çıkarttık. Şimdi etek kısmını keseceğiz. Kiloş etek çalışacağız. Ölçülerimiz, etek boyumuz 90 santim olacak. Belimiz 90 santim. Etek boyumuz da 90 santim. İki ölçüye ihtiyacımız var. Kalçaya ihtiyacımız yok. Ama biz belimize büzgü payı vereceğiz. O yüzden biraz genişleteceğiz. Tam belimizi sıfır almayacağız. Kullandığımız formül kiloşta. Şimdi kalıbımızı, kumaşımızı ikiye katladık. Kumaşımızın kenar kısmı iğneledik. Bu da kumaşımızın en kısmı. Şimdi tekrar katlıyoruz. Eteğimizi şöyle dörde katladık. Şimdi bel hattımızı bulacağız. Belimizin ölçüsü 90 santimdi. Bel 1 bölü 3 eksi 2 yapıyoruz. Belimizi 3'e böldüğümüzde 30 santim, ikisi 28 oluyor. Bu ölçü kiloş etek çalışırken şimdi bel hattımızı bulmamız gerekiyor. Belimizin 90 santim 1 bölü 3 eksi 2'sini bulacağız. Belimiz 90 santim olunca 3'e böldüğümüzde 30 oluyor. Eksi eksi 28. Şu hat üzerinden 28 işaretleyeceğiz. Bu kemerli ve fermuarlı çalışacağımız zaman uygulayabileceğimiz bir teknik. Ama biz bel hattımızı daha bol istiyoruz. Büzgü çalışacağız. O yüzden kalçayı baz aldık. Kalçamız 105'ti. Onu 3'e böldük. Yani 35 santim ineceğiz. Büzgül istediğimiz için. Şu yuvarlak hat üzerinden tam şu köşemizden mezuramızı yavaş yavaş çevirerek evet, 35'i işaretliyoruz. Bundan sonra artık etek boyumuzu da ayarlayacağız. Etek boyumuz 90 santimdi.
Şuraya denk geliyor. Şimdi yavaş yavaş döne döne şu ölçüyü bir alalım. Merkezden alırsak bu etek boyumuzu ayarlamamız daha kolay oluyor. Merkezden alınca 126. Şimdi yavaş yavaş oradan tutarak 126'yı şöyle yardım alırsanız daha iyi sonuç alırız. Şu noktaya dikkat edelim. Hep aynı tam köşemizden alıyoruz ölçümüzü. Evet. Şu orta kısım bizim verev hattımız. Kumaşımız çok dökümlü, sarkma yapıyor. O yüzden şurada bir uygulamamız gereken bir yöntem var. Etek boyumuzu belirledikten sonra şu hat üzerinden 3 santim kadar yukarıya doğru çıkıyorum. O sarkmaları önlemek için yavaş yavaş etek boyumun hattına birleştiriyorum. Buna dikkat edelim. Çünkü yan tarafları da sarkma olmayacak. Ama bu verev hattımızda mutlaka olacak bu. Bunu önlemek için bunu yapmak zorundayız. 3 santim etek boyumdan yukarıya çıktım. Şöyle çizdiğim etek hattımı ortaya doğru bitirdim. Şimdi kesiyoruz. Şimdi ben pay vermiyorum. Elbisemizin boyu uzun zaten. Çizdiğim yerden kesiyorum. Şu ikinci çizgimden kesiyorum etek boyumu. Sarkma olmaması için. Evet, şimdi bel hattımızı da oyalım. Beli biraz pay vereceğim. Biz zaten fazlasıyla vermiştik. Bunun ihtiyaca göre tekrar çıkartabilirim. Şöyle 2 santim kadar pay verdim. Büzgü yapacağımız için geniş almıştım bel hattımızı. Şöyle açalım, bir görelim eteğimizi. Şöyle bir etek kısmımızı kestik. Yandan dikişleri olacak. Bu kadar şimdi kesimimiz. Bu böyle şekilde. Elbisemizin parçalarını yerleştirdik.
Şimdi ön bantımız var ve arka bantımız kumaş katına denk gelecek gibi iki parça yerleştirdik. Biz biraz genişlettik orta kumaş katından. 2 adet kestik. Bel hattında kullanacağımız bir parça. Kollarımız raglan kol. Ön kolumuz 2 adet yerleştirdik. Düz boy ipliğimize dikkat ediyoruz. Şurada eteğimizi kestiğimiz için biraz şekilsiz bir kumaş kaldı. Şöyle şuraya paralel olacak düz boy ipliğimiz. Şu mesafelerimiz eşit. Kolumuzu yerleştirdik. Elbisemizin üst arka kısmını yine kumaş katına denk gelecek gibi yerleştirdik. Arkaya fermuar çalışmamız var. Burada pensimiz var, arka pensimiz.
Misafirin var mı?
Arka kolumuzu da yerleştirdik yine. Düz boy ipliğine dikkat ederek.
Ona girdik çağıracak.
Kenarımız burada.
Daha geldi.
Şöyle eşitliyoruz.
He.
Kol ağzımız büzgülü. Ön parçamız da yine düz boy ipliğimize dikkat ederek yerleştirdik penslerimize. Şimdi birer santim pay vererek kesiyoruz.
Götürdü yok. Süpürüyordu falan.
Elbisemizin üst parçasını aynı ölçülerinde hemen astarımızı da kestik. Astarımızla kaplama işlemi yapacağız. Yüz yüze kapattık. Kumaşımızı, astarımızı. Önce şu yaka kısmımızı dikip temizliyoruz. Daha sonra penslerimizi çalışacağız işaretleyip. Yakamızı temizlerken hemen ince bir tele koyalım ama ipek tele olsun. Çok kalın tele olursa hoş durmaz. İnce bir kumaş. Biz makinesini çektik. Şöyle çeviriyoruz. Biraz çıtlamalarını yapacağız. Yakamızı içeriden şu şekilde temizlemiş olacağız. Son şeklini ekleriz. Böyle. Bunu ayarladıktan sonra da penslerimizi de yapacağız. Kenarlarını astarla birlikte şifonumuzun overlock'unu çekeceğiz yan dikişlerimizden. Omuzlarımız açık kalacak. Omuzlarımızı birlikte takacağız. Ön parçamız böyle. Arka parçamızı da aynı şekilde yine birebir hazırladık. Aynı ölçüde astar parçamızı kestik. İki tane arkamız var.
Şöyle fermuar çalışması olacak. Arkamızın da arka yakasını içeriden hemen temizleyeceğiz. Sadece yaka kısmımızı temizledikten sonra çevireceğiz. Omuzlarımızı o şekilde takacağız. Sonra penslerimizi yapıp overlocklarını da çekeceğiz. Şu kısma da fermuar çalışmamız olacak. Bu da bel hattımıza takılacak. Onu da yine birebir aynı kestik. 2 adet bel kuşağı şeklinde parçamızı astarımız onu da hazır.
Kızım bana beyaz fermuara kaynanama. Tüh.
Etek kısımlarımızı da yine daha kısa, bir 10 santim kısa çıktı. Kilo şeklinde kestik. Bütün parçalarımız hazır. Birleştirme işlemlerine devam edeceğiz. Yakalar yapıldıktan sonra. Yakamızın güzel dönebilmesi için şöyle bir çıma dikişi yapacağız. Hemen astarla payımıza şu kısma ince bir çıma dikişiyle tüm yakanın çevresini dikiyoruz. Şuradan başlayacağız. Tüm yakayı dikeceğiz. Elbisemizin ön parçasını evet astarlama işlemine devam ediyoruz. Tersinden dikmiştik, çevirdik. Çevirdikten sonra astar ile pay arasına şöyle bir çıma dikişi yaptık. Gördüğünüz gibi yakanın daha düzgün durması için. Şimdilik ön yakamızı temizledik. Arkamızı da aynı işlemi uyguluyoruz. Arka yakamızı da şöyle yüz yüze kapattık. Astarla şeyimizi, üst bedenimizi içeriden diktik. Yakamızı sadece diktik. Sonra şuraya çıma dikişiyle yakamızın daha iyi dönmesini sağladık. Arkalarımız da hazır. Şimdi omuzlarımızı birleştireceğiz. Ön ve arkayı yüz yüze kapatıyoruz. Şöyle omuz dikişlerimizi burada da yüz yüze kapatıyoruz. Astarın omuzunu astara, şifon kumaşımızın omuzunu da şifona dikiyoruz ön ve arkada. Bu şekilde omuzlarımızı da temizleyeceğiz. Evet. Elbisemizin üst kısmını tamamladık. Bantımızı birleştirdik.
Eteğimizi yan dikişlerini birleştirdik. Şöyle ütüsünü yapıyoruz güzel bir. Evet, yan dikişlerimiz biraz çekme yapabiliyor. Kiloş eteklerde. Verev kısmımızı boyunu ütülemeyelim. Düz boy ipine dikkat ederek ütüleyelim. Yoksa sarkmalar olabilir. Elbisemizin kiloş kısımlarında sarkmalar olduğu için cetvelle ölçümüzü alıp işaretledik. Yerden olan yüksekliğini eşit tuttuk. Şimdi masaya koyup keseceğiz. İğne işaretlerimizi yaptık. Yan dikişlerimizi denk getirerek sarkma oluşan kısımları işaretledik. Orta kısımda verev hattı var sarkmalar. Sabunla çizmiştik. Şimdi tekrar sarkmaları kesip çıkartıyoruz.
Kolumu çıkartacağım keseyim.
Şifon elbisemizi tamamladık. Kollarını astar uygulamadık. Raglan kollu. Etek, kol ağızlarımız
Buraya fermuar olacak. Aha, fermuar olacak da bak çıkar.
İspanyol kesim. Kolumuzu şu şekilde taktık. Kolumuzu taktıktan sonra
Yukarıyı bırakmayacağım. Sonra çizdirme zaten.
derin bir kol gördüğünüz gibi. Kolumuzu taktıktan sonra yan dikişlerimizi de bedende birleştirdik.
Buraya kesme.
Daha sonra eteğimizi taktık. Tabi bu korsaj kısmı da var.
Ömer yeter işte.
Bunları daha önceki videolarımızda göstermiştik. İçeriden de astarlı gördüğünüz gibi. Astarımızda kiloş kestik. Dur. V yaka şifon elbisemizi bitirdik. Astarlama işlemi yaptık. Bedende. Kolumuza uygulamadık astarlamayı. Korsajımız var. Kol ağızlarımızı overlockla temizledik. Yani isteğe göre şöyle kıvırma ayağıyla da dikilebilir. Eteğimiz kiloş. Eteğimizin de etek uçlarını yine overlockla temizledik. İsteğe bağlı olarak kıvırma ayağıyla ya da hemen overlock'un üstünden de makine çekilebilir. Elbisemizin bitmiş hali böyle. Bu şekilde. Kursiyerimizin ellerine sağlık.
Şey bunu buradan açtım ama. Sizin elinize sağlık.
Elbisemizi bitirdik. Kollarımız İspanyol kol. İşte eteğimiz kiloş kesim.